Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Cin çağıracağız. Bir kere çağırmıştık. İkinciyi çağıracağız. Ona hiç bakmadım yani kaç like geldiğini falan hiç bakmadım arkadaşlar. Ama ben yine de çekiyorum, sizi videosuz bırakmıyorum arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar bir like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Yanımda kardeşim var, çok konuşmayı sevmiyor. Değil ki benim kulağıma 10 like iste dedi. O gönül nerede bizde? Biz diyor, takipçilerim diyor ki o ne çekiyor be, nasıl bir tane videoları var falan diyor. Olsun. Hadi in geçelim, duamızı okuyalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Koy Yusuf. Şimdi böyle bir 2-3 dakika falan bekleyeceğiz. Şöyle elimi çektim ama inşallah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi bir de yani başlatmak için elimi çektim. Arkadaşım yani çok konuşmayı sevmiyor. Şimdi yapıyoruz. Cin geldiysen ışığı açıp kapat. Cin geldiysen ışığı açıp kapat. Cin geldiysen ışığı açıp... Amına lan bir şeyler oluyor. Lan çocuk bayıldı. Çocuk bayıldı. Abi. Abi çocuk bayıldı. Lan neler oluyor? Abi elim gitti. Aa!